Oynadığımız her oyunun her bir detayının mükemmel olmasına gerek yok abi. Bu videoda da tam olarak öyle bir oyun olan South of Midnight'a bakacağız. Oyunu tanıtmak için değil de oynamayanların biraz fikir sahibi olacağı, oynayanlarla da üstüne tartışabileceğimiz oyun hakkındaki düşüncelerimi aktardığım bir video olacak kadar. Detaylı bir inceleme videosu da çekmek istemedim şahsen oyunla alakalı. Üstüne o kadar konuşulmaya değer bir oyun değil. Fakat takdir edilmesi gereken yanları da oldukça fazla. Tek tek bunlara bakacağız. South of Midnight geçtiğimiz haftalarda çıkışını yapan bir oyun. Benim oyunu oynamaya başlama sebebim çoğu insanın da olduğu gibi oyunun Game Pass'te olması. Game Pass'teki oyunların 5-10 tanesi dışında bence geri kalan ciddi manada sonuna kadar oynanmaya ve bitirilmeye değer oyunlar değiller. Arada bir South of Midnight gibi bitirmeye değer oyunları da görmek güzel oluyor. Abi oyunun diğer oyunlardan ayıran özelliği söyleyeyim size. Sanat tasarımı ve oyunun her anlamda dizayn ediliş şekli. Bunun içine oyunun görselliğini, bölüm tasarımlarını, karakter modellemelerini, yaratık modellemelerini ve tabii ki en öne çıkan tarafı olan müziklerini ve mizahi yaklaşımlı olan hikaye anlatımını katabiliriz. Oyunun belki de insanları oynatmaya en çok teşvik eden kısmı hikayesi ve hikaye anlatımı bana göre. Spoiler vermeden kısaca anlatacak olursam, burada diğer gördüğümüz seçilmiş kişileri oynadığımız hikayeli oyunlara nazaran farklı bir özel yeteneğimiz var. Ana karakterimiz Hazel dikiş nakış işleriyle uğraşıyor. Gerçek manasıyla uğraşmıyor aslında. Atalarından gelen bir yeteneği var her zamanki gibi. Sadece buradaki dikiş yetenekleri hikayeye ilham olması açısından böyle adlandırılıp oyuna eklenmiş. Hikaye genel anlamıyla mizahi bir anlatıma sahip. Oyun zaten genel itibariyle sanatsal bir kafada yapılmış. Hikayenin devamı spoiler'a gireceği için oynamak isteyenlerin kendileri görmeleri daha yerinde olur. Benim iplikçi olarak bahsedeceğim ana karakterimizin elinde birer tane örmesi ve düğümleri çözmesi için iğnesi var. Bu iğnelerle birlikte oyunda aksiyona da giriyoruz. Aksiyon kısımları bölüm bölüm ayrılmış. Dümdüz yolunuzda giderken karşınıza canavarlar çıkıp da onları kesmiyorsunuz. Oyunda ilerledikçe etrafı saran sarmaşıkların olduğu bölgelere gidiyoruz. Bu sarmaşıkları da aşabilmek için orada bulunan düğümü etraftaki düşmanları kestikten sonra çözmek gerekiyor. Düğümleri çözdüğünüzde de hikayeyle ilgili daha fazla şey oyun size gösteriyor. Bu mantığı hikayeyi bu tarzda ilerletmek için kullandıkları çok belli. Ama ciddi manada aksiyon hissini de öldüren bir yapısı var. Çünkü fightlar aşırı sıkıcı. Evet, oyunda oyunu çeşitlendiren bir dolu mekanik var. Düşman çeşitliliği de oyunda aslında yeterli düzeyde. Ama oyun aksiyon bakımından sıfır abi. Bunun sebebini ben tam olarak anlayamadım. Bana oyun her anlamda çok kolay geldi. Kolay geldiği için de aksiyon hissi de haliyle sıfıra düşüyor diye düşünüyorum. Genelde fight attığımız yerleri şura bitse de oyunda ilerlesem, hikayeyi görsem diye oynadım. Gram da zevk almadım şahsen. Oyun bence canavarları bölgeler halinde değil de etrafta gezerken karşımıza rastgele çıkarsaydı daha güzel olabilirdi. Ya da fightlardaki aksiyon tarafını komple kaldırıp sadece platform ve bulmaca öğeleri üstüne düşülseydi çok daha akıcı bir oyun yapabilirlerdi bence. Oyun çeşitlendiren mekaniklerden bahsetmiştim. Abi bunlar her oyunda aşağı yukarı gördüğümüz şeyler aslında. O yüzden detaylarına pek girmekte sıkmak istemiyorum. Ama benim hoşuma giden kısım bu özelliklerin hepsinin düzgün bir şekilde çalışıyor olması. Ekstra olarak da animasyonlarının kalitesi oldu. Oyundaki yol gösteren çizginin animasyonunun bile göze çok güzel göründüğünü ve düzgünce çalıştığını düşünüyorum şahsen. Oynamayanlar için pek bir şey ifade etmeyebilir. Ama oynarkenki verdiği hissiyat bakımından oyuna eklenen tüm özellikler bence muazzam kaliteli. En çok ilgimi çeken yetenek yanımızda gezdirdiğimiz kukla oldu. Bu kuklayı yolumuzda giderken bulmacaları çözmek için kullanabiliyoruz. Bu kullanımında da kuklayı biz yönetip bizim karakterin giremediği daha küçük yerlere girebiliyoruz.
Bir de fight kısımlarında bu yeteneği kullanırsak düşmanı kendi tarafımıza çekip bir süreliğine kendimiz için savaştırabiliyoruz. Bu da oyunu bir nebze de olsa oynanış anlamında çeşitlendiriyor. Arkadaşlar ufak bir ricam var. Bana destek olmak ve videonun daha fazla insanın önüne çıkabilmesi için aşağıdan bir like atıp yorum bırakırsan çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler. Oyun genel olarak koridorlardan oluşuyor. Genelde girdiğiniz yerde iki farklı yol oluyor. Bu yollardan birisi sizin gitmeniz gereken yol, diğeri de fightlarda güçlenmek için yetenek puanları toplamanızı sağlıyor. Benim oynayacaklara tavsiyem bu yetenek puanlarını toplayarak vakit kaybetmemeniz olur. Dediğim gibi oyunun geneli zaten aşırı basit ve kolay. Bu yetenek puanları da ekstra ekstra size bir şey kazandırmıyor. Sonlara doğru olan bölüm tasarımları dışında ben oyunun bölüm tasarımlarının sıradan ve çoğunlukla kendini tekrar ettiğini düşünüyorum. Bunun sebebi de aslında oyunun chapter'lardan oluşması ve size kullandığınız özellikleri sırayla veriyor olması. Zaten oyun yaklaşık olarak 12 saat civarı sürüyor. Bunun 4-5 saatinde falan karakterin tüm özelliklerini açabiliyoruz. Bunu oyundaki bölümleri biraz da olsa çeşitlendirsin diye bu şekilde yaptıklarını anlayabiliyorum. Ama açılan özellikler zaten oyunun standardında olması gereken basit özellikler olduğundan dolayı bence bölümleri çeşitlendirememiş. Parkur yapma olayı genelde sıradan ve kendini tekrar eden bir yapıya sahip olsa da burada zaten oyunu çekici kılan şey oyunun müzikleri. Genel itibariyle çok yumuşak ve çizgi filmvari bir sanat tasarımı ve kurgusu var oyunun. Bunun yanına da ortama uyacak ve belki de üstüne en çok uğraştıkları şeyleri yani müzikleri ve melodileri koyunca cidden oyunun albenisi artıyor. Ve acaba buradan sonra ne olacak diye merak da ettiriyor. Oyunun diğer oyunlara göre farklı bir görselliği var. Biraz masalsı bir dünya kurgulanmak istenmiş ve kesinlikle bunu yapmaya başarmışlar. Etrafta gördüğünüz manzaralar size biraz durup izleyin falan dedirtmese de oyunun genel atmosferine çok iyi uymuş. Sanat tasarımı dediğim gibi muazzam. Oluşturulmak istenen karakterler ve bu karakterlerin modellemeleri, konuşma tarzları ve seslendirmeleri çok iyi. Genel olarak Güney Amerika kültürünü yansıtıyorlar. Ayrıca savaştığımız yaratıkları modellemelerini de görsel açıdan ben cidden beğendim. Fakat en çok beğendiğim modeller oyundaki bosslar oldu. Harbiden çok farklı, ihtişamlı ve çok güzel duruyorlar. Ortama da çok uymuşlar. Ekstra olarak hikayedeki önemleri de oldukça büyük. Öyle oyuna rastgele eklenmiş bosslar değiller. Eğer oynarsanız zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bosslarla savaştığımız kısımlarda durum biraz değişiyor. Her ne kadar görüntüleri güzel olsa da savaş kısımlarında tek bir boss dışında diğerleri bana güzel gelmedi. Kötü değil aslında ama ben oyundaki boss savaşlarının verdiği hissiyatın ortalamanın altında olduğunu düşünüyorum. Oyundaki birkaç bir şey benim el atma fırsatım olsaydı düşmanlarla fight attığımız kısımları bölgelerden ziyade yolumuzda ilerlerken rastgele koyardım. Ki oyun koridorlardan oluştuğundan nerede ne olacağı belli olmasın. Bölüm bölüm yaptıkları için yolunuzda giderken başınıza bir şey gelmeyeceğini zaten biliyorsunuz. Bu da oyunun hızını hep standart tutuyor. Oynadıkça açılan özelliklerin hepsini oyunun açılış bölümlerinde verip bu sayede de neredeyse her bölümü oynanış açısından daha çeşitli bir hale getirirdim. Zaten açılan özellikler çok çok farklı, görmeye alışık olmadığımız özellikler değiller dediğim gibi. Oyunun başında bunların açılmasının bence oyuna alışma açısından herhangi bir sıkıntısı olmaz. Oyunun asıl sorunu da bence burası. Sanki hayatında ilk defa oyun oynayacak insanlar için yapılmış gibi hissettiriyor. Yani ben şahsen hayatında ilk defa oyun oynayacak birinin bu oyunu görüp indirip de oynayacağına ihtimal vermiyorum.
Eğer oyunu yapan insanların diğer oyunları da bu vizyonla yapıldıysa bence acilen bu düşüncelerinden çıkmaları gerekiyor. Boss savaşlarında da bossların yaptığı hareketleri en azından animasyon açısından değiştirmek isterdim. Bossların görüntüleri, karakterleri ve hikayedeki yerleri çok iyi. Fight kısımları da faz faz ayrılmış. Ama bu fazların birbirinden farklı yönleri şahsen yok. Fazladan birkaç animasyon ve vuruş eklenseymiş boss fight'lar da daha akıcı ve güzel hale gelirmiş. Böyle çok kolay olmuş. Ben şahsen son boss dışında hiçbirinde ölüp de tekrar başlamadım. Hatta oyunun son boss'una gelene kadar da herhangi bir yerde ölüp de baştan başlamadım. Oyun cidden kolay abi. Belki zor modda oynamak oyunu zorlaştırabilir. Ama alacağınız keyfi de düşüreceğini düşünüyorum. Çünkü zevk alınan yerler fight kısımları değil, parkur ve hikaye kısımları. Boş yere zor moda alıp da fight kısımlarını uzatmanın pek bir manası yok. Ben genelde sevmediğim oyunları bitirene kadar oynamam. Benim için kötü oyun oynamak, sevmediğim yemeği yemeye çalışmakla aynı şey. Ama South of Midnight'ı öyle ya da böyle bitirdim. O yüzden de bitirmeye değecek bir oyun olduğunu da düşünüyorum. Oyunun hikayesi çok çok ilgi çekici olmasa da hikaye anlatımı cidden başarılı. Biraz mizah, biraz müzikal, biraz da sanat falan derken oyun akıyor. Türkçe altyazılı bir şekilde çıktığı için de yapan insanlara destek olması açısından da alıp oynamak veya halihazırda Game Pass üyeliğiniz varsa oradan indirip oynamak önemli bence. Kendi başına Game Pass aldırır mı? Kendi adıma konuşacak olursam aldırmaz. Ama zaten halihazırda Game Pass'iniz varsa indirip bir deneyin derim. Farklı görsellikler ve sanatsal yaklaşımlar görmek, farklı tarzlarda oyunlar oynamak da oyun kültürü açısından gerekli bence. Peki abi, kimler oynamalı kimler oynamamalı kısmında da ufaktan değinelim. Eğer sadece hikaye odaklı ve çok kafa yormayan, oynaması kolay, size gideceğiniz yolu gösteren, bir iki tuşa basayım çok taktik düşünmeyeyim tarzında oyunları seviyorsanız bence kesin oynayın. Yok ben GG oyunları oynamam, RDR olsun, God of War olsun, Last of Us olsun kafasındaysanız hiç bulaşmayın derim, sizlik bir oyun değil. İnceleme videolarımda oyunlara genel puanlar veriyorum. Detaylı bir inceleme videosu olmasa da benim South of Midnight'e vereceğim puan 10 üzerinden 5 olurdu. Türkçe altyazı olduğu ve oyun Game Pass'te de olduğu için 10 üzerinden 6 da olabilir. Oynamayanların bir şans vermesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer oynadıysanız sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Üstüne tartışabiliriz. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz like atabilir, bana destek olmak için aşağıdan abone olup zili açabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Emoş kaçar.